Evet, test bir ile başlayalım arkadaşlar. Birinci soru ile başlıyorum. Bana birinci soruda diyor ki yukarıdaki şekilde karesel zeminde çizilmiş olan dairenin alanı kaçtır diyor. Öncelikli olarak dairenin merkez noktasını belirledim. bir, iki, üç birimde yarıçapıdır dedim. Öyleyse alan eşittir pi çarpı r kareden. Pi'yi bize üç almamızı söylüyor. üç çarpı r'yi üç bulmuştuk. üçün karesinden eşittir diyorum. üç çarpı dokuz oldu. Bu da kaça eşittir? yirmi yediye eşittir diyeceğiz. Geldik ikinci soruya. Yarıçap uzunluğu on santim olan dairenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Yine alan formülünü kullanıyoruz. Pi çarpı r kare eşittir üç çarpı yarıçap ondu. onun karesi, o da eşittir üç çarpı yüzden kaç olacak? üç yüz olacak diyoruz. Geldim bir diğer soruya. Yarıçapı bir virgül beş santim olan daire biçimindeki metal paranın bir yüzünün alanı kaç santimetre karedir diyor. Yani alan eşittir diyorum pi çarpı r kareden üç çarpı yarıçap bir virgül beşte bir virgül beşin karesi eşittir üç çarpı on beşin karesi iki yüz yirmi beşti. Öyleyse bir virgül beşin karesi kaç olur arkadaşlar? iki virgül yirmi beş olur. E, üç ile iki virgül yirmi beşi çarparsak cevabımız altı virgül yetmiş beş olacaktır diyoruz. Devam ediyorum. Dördüncü soruyla çevre uzunluğu yirmi dört santim olan dairenin alanı kaç santimetre karedir diyor. Şimdi çevre neydi? iki pi r'ydi arkadaşlar. Buradan yirmi dört eşittir iki çarpı üç çarpı yarıçap diyebilirim. E buradan yirmi dört altı r'ye eşit oldu. Biz buradan r'yi bulabiliyoruz. Öyleyse r eşittir yirmi dört bölü altıdan dörde eşittir diyebilirim. E ben yarıçapı bildiğime göre artık alanı da bulabilirim. O zamansa alan eşittir pi r kareydi. üç çarpı dördün karesinden üç çarpı on altı olur. O da kaça eşittir? kırk sekize eşittir diyeceğiz. Geldik beşinci sorumuza. Yarıçap uzunluğu on santim olan dairenin alanı kaçtır? Aynı soru arkadaşlar. İkinci soruyla aynı çözüm geçerli. Cevabım ne? üç yüz olacak. Altıncı sorumuzdayız. Yarıçap uzunluğu altı santim olan dairenin alanı kaçtır diyor. Alan eşittir pi r kareydi. üç çarpı altının karesinden üç çarpı otuz altı olur. O da yüz sekize eşittir diyoruz. Bir sonraki sorudayız. Yedinci soruda.
Yarıçap uzunluğu on bir santim olan dairenin alanı kaç santimetre karedir? Probleminin çözümünü veren işlemler aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi alan eşittir neydi? Pi çarpı r kareydi. O da üç çarpı on birin karesi arkadaşlar. Şimdi üç çarpı on birin karesi hangisinde var? iki tane on bir olması gerekiyor. Bir tane üç olması gerekiyor. O da Ceyhan şıkkımızda mevcuttur diyeceğiz. sekizinci sorudayız. Yarıçap uzunluğu yedi santim olan dairenin alanı kaçtır diyor. Alan eşittir pi çarpı r kareydi. O zaman biz de üç çarpı yedinin karesi deriz. yedinin karesi kırk dokuzdu. Öyleyse üç ile kırk dokuzu çarparsak cevabımız yüz kırk yedi olmuş olacak. Geldik bu sefer daire diliminin alanını bulmakla ilgili sorumuza. Ondan devam edelim. Şimdi daire dilimi alanını bulmakta benim formülüm neydi arkadaşlar? Ee, onu hatırlamadan önce soru bize ne vermiş ona bakalım. Yukarıdaki şekilde verilen O merkezli dairede açı yetmiş iki derece ve açının gördüğü yayın uzunluğu altı pi olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaçtır diyor. Bana yarıçapı vermemiş dikkat ettiyseniz. Öyleyse bizim öncelikli olarak yapmamız gereken iş yarıçapı bulmak olacak arkadaşlar. E, yarıçapı bulmak için benim yay formülüm neydi? A B yayının uzunluğu eşittir iki pi r çarpı x bölü üç yüz altmıştı. Benim yay uzunluğu formülüm buydu. Yerine koyarsam yirmi, e, altı pi eşittir iki pi r çarpı yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Öncelikli olarak açıların olduğu bölümü sadeleştirin diye söylemiştim sizlere. O zaman yetmiş iki ile üç yüz altmış birbirine tam bölünebilen sayılardı. yetmiş iki yetmiş ikiye böldük bir, üç yüz altmışı yetmiş ikiye böldük beş oldu. Buradan elimde kalanları yazıyorum. altı pi eşittir iki pi r bölü beş oldu. E ben beşi karşıya nasıl geçirebiliyordum? Çarpma olarak. O zaman işlemim şu mu oldu? Şöyle yazacağım arkadaşlar. Çarpı olarak geçerse otuz pi eşittir iki pi r olmuş oldu. E, R'yi yalnız bırakırsak buradan otuz pi bölü iki pi'den cevabım on beş çıkıyor. Yani yarıçap on beşmiş arkadaşlar. Öyleyse ben alanı kaç pi olduğunu bulabilirim. Taralı bölge, yani şurasının alanını. Alan eşittir diyorum.
Pi çarpı on beşin karesi çarpı yetmiş iki bölü üç yüz altmış. E şimdi on beşin karesinden önce şuraları bir sadeleştirelim bire beş diye. Buradan pi çarpı on beşin karesi kaçtı? iki yüz yirmi beşti. Alt tarafta da ne var? Bölü beş var. Eşittir diyorum. E, iki yüz yirmi beşi beşe bölersek ne olur arkadaşlar? kırk beş olur dememiz gerekiyordu. Öyleyse cevabım kırk beş pi olması gerekiyormuş. Geldik arka sayfaya. Arka sayfada bize bir kareli e, e, noktalı zemin verilmiş ve bundan yararlanarak yapmam gerekiyor. Bana diyor ki yukarıdaki şekilde karesel zemine çizilmiş olan çember ve dörtgenler arasında kalan bölgenin alanı kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bana bir çember verilmiş, bir de yamuk verilmiş. O zaman ben taralı bölgenin alanını çemberin alanından yamuğun alanını çıkartarak bulabilirim diyorum. E, önce dairenin alanını bulalım. Çember demiş, çemberin alanı eşittir. Şimdi çemberin merkez noktasının burası olduğunu görebiliyorum. bir, iki, üç, dört yarıçapı. Öyleyse pi çarpı r kare eşittirden üç çarpı dördün karesi diyorum. Bu da üç çarpı on altıdan kırk sekize eşit olmuş oluyor. Bu çemberimin alanı. Sıra geldi yamuğun alanını hesaplamaya. Şöyle hesaplayalım onu da. Yamuğun alanı eşittir diyorum. Yamuğun üst tabanı iki, alt tabanı bir, iki, üç, dört, beş, altı birim uzunluğunda çarpı yüksekliğim bir, iki, üç, dört birim bölü iki diyorum. Yamuk, yamuğun alan formülünü kullanmış olduk. Buradan sekiz çarpı dört bölü ikiden ne bulurum? on altı bulurum. Öyleyse taralı alan eşittir diyorum. kırk sekiz eksi on altıdan kaça eşit olmuş olacak? otuz ikiye eşit olmuş olacak. Devam ediyoruz. Geldik on birinci soruya. Yarıçap uzunluğu beş santim olan dairenin alanı kaçtır diyor. Şimdi alan formülümü kullanacağım. Pi çarpı r kareden üç çarpı beşin karesi diyorum. üç çarpı yirmi beşten cevabım ne oluyor? yetmiş beş oluyor. Geldik bir diğer soruya. Şekil, e, yukarıdaki şekilde verilen sehpanın üst yüzeyi yani yarıçapı kırk santim olan daire biçiminde olduğuna göre alanı kaçtır diyor. Alan eşittir Pi r kare idi. Öyleyse üç çarpı kırkın karesi diyorum. kırkın karesi bin altı yüzdür arkadaşlar. Yani üç çarpı bin altı yüz olmuş oldu. Buradan da cevabım dört bin sekiz yüz çıkmış olacak. Geldim bir sonraki soruya. Alanı üç yüz santimetre kare olan dairenin yarıçapı kaçtır diyor. Alan formülüm neydi? Pi r kare idi. Alan üç yüzmüş. Pi'yi üç al diyor. Çarpı r kare diyorum. Buradan r kareyi yalnız bırakırsak r kare eşittir üç yüz bölü üçten yüze mi eşit oldu? E ben R'yi bulmak istiyorum. Öyleyse R eşittir. Neyin karesi yüzdü? Onun karesi yüzdü diyerekten cevabımızı bulabiliriz arkadaşlar. Geldik bir diğer soruya, yani on dördüncü sorumuza. on dördüncü soruda bize diyor ki şekilde verilen O merkezli dairede açı yetmiş iki derece, yarıçap sekiz santim olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaçtır diyor. Şimdi alan formülünü uygulayacağım direkt. Alan eşittir pi çarpı r kare çarpı e, x bölü üç yüz altmıştı daire diliminin alanı. Öyleyse eşittir diyorum. üç çarpı sekizin karesi çarpı yetmiş iki bölü üç yüz altmış. Önce burayı sadeleştirdim bire beş diye. Buradan üç çarpı altmış dört, alt tarafta da ne var? Bölü beş var. E ben buradan ne buluyorum? üç, üç ile altmış dördü çarparsam üç ile altmış dördün çarpımı yüz doksan ikidir. Yani benim cevabım yüz doksan iki bölü beşe eşit. E, on dokuzun içinde beş kaç defa var arkadaşlar? üç defa var. O zaman bakıyorum hepsi üç ile başlıyor zaten. E, on beşten, on dokuzdan on beş çıktı, dört kaldı. kırk ikinin içinde beş kaç defa var? sekiz defa var. kırk çıktı, iki kaldı. Virgül atıyorum. yirminin içinde beş kaç defa var? dört defa var diyerek cevabı otuz sekiz virgül dört bulmuş oluyoruz. Sizler isterseniz uzatarak yapabilirsiniz. Kısaca olsun diye böyle yapmak istedim. Geldik bir diğer soruya. Yukarıdaki şekilde karesel zeminde çizilmiş olan renkli bölgenin alanı kaçtır diyor. Şu ikisinin alanını istiyor arkadaşlar bizden. E, baktığımda bunların yarı çapı dört birim kadar ve benim şuradaki açım arkadaşlar iki yüz yetmiş derece. Çünkü benim dairemin çeyrek dilimi çıkartılmış. doksan derecelik dilimi çıkartılmış. Öyleyse birincisinin alanını bulmam benim için yeterli. Çünkü bunun da dört birim yarıçapa sahip olduğunu görüyorum. O zamansa alan eşittir diyorum. üç çarpı dördün karesi çarpı iki yüz yetmiş bölü üç yüz altmış. Sadeleştirmemi yaparsam her ikisi de doksan ile sadeleşir. Burası dört, burası üç olur. Eşittir üç çarpı on altı çarpı üç bölü dört oldu. E bununla bunu sadeleştirirsem ne buluyorum? Üst tarafı otuz altı bölü birden otuz altı buluyorum. Bu bir tanesinin alanı, iki tanesinin alanı sorulduğu için taralı alan eşittir otuz altı çarpı ikiden yetmiş iki olmuş oluyor. Ve son sorumuz, bana iç içe daire vermiş ve şuradaki koyu olan yerin alanı soruluyor arkadaşlar. E benim öncelikli olarak büyük dairenin alanını bulmak gerekiyor. Daire büyük diyorum eşittir. Büyük dairenin yarıçapı kaç oldu? üç oldu. Öyleyse pi çarpı r kareden üç çarpı üçün karesi diyorum. üç kere dokuzdan ne oluyor? yirmi yedi oluyor. E küçük daireyi bulalım. Pi çarpı yani üç çarpı küçük dairenin de yarıçapı kaç? bir. birin karesinden üç çarpı birden ne çıkıyor? üç çıkıyor. E, boyalı bölgenin alanını bulmak için taralı alan eşittir diyoruz. yirmi yedi eksi üçten cevabımız yirmi dört çıkmış olacak.